Selamünaleyküm. Gene biz elli üç versus Livik iş başında. elli üç olarak Livik'in içinden geçmeye geldik. Bize şans dileyin.
Anlatmam lazım.
Haydi bakalım. Her zamanki mekanımız Giresun. Ben anla ben niye çıplağım ya? Ha, kıyafetimiz süresi doldu değil mi?
Aynen.
Ben de diyelim bu adam niye böyle çıplak çıplak dolaşıyor? Bak mesela sen bu eve gireceksen ben gideyim kardeşim.
Yok.
Adam indi abi altına ya.
Sen git bir daha gel. <laughs> Ne de saraymış daha o adam önünde.
Ben karşıya geçtim.
Kırmızı adam vardı.
Adamlar her yerde oğlum, burada dolu. Bana oynuyorlar lan. Biraz jest fark ettim ama olsun. Yaptım bunu ya, yaptım onu ya.
Gitti abi burası.
Bittiyse gidelim daha. Ben gidiyorum, geleyim misin?
Hiçbir lootum yok. Kitim yok. Kaskım yok la.
Benim çok var. Ne oldu öyle yine?
Güzel.
Yalan yere mi geldim gene ya? Ne güzel ciddiydim ya.
Vuramadım sana.
Vuramadım mı?
Hı.
Nerede?
Watch out!
Ben vurdum onu.
Olabilir.
Acaba arkadaş var mı? Gene kar doksan sekiz bulmuşsun. Bir K N T bulamadım ya.
Bak nerede var biliyor musun? Eniştem var ya.
Watch out! Watch out!
Gidiyorum ben, gidiyorum onu yoldan bulurum onu.
Aa kaldırmaya biriyim de.
Hani
Gördün mü?
gördüm gördüm. Ama dürbün yok, bir şey yakınlaşmamız lazım.
Oha iki kaldırmadan çektim, üçüncüye düştü. Evde var.
Watch out!
Düştü. Gene her yerdeler bak. Gene çok büyük bir şey polemiğin içine girdik şu anda. Oğlum asıl, asıl, asıl çatışma burada lan.
Abi silah sesi duyunca bir şey oluyor ama
Buraya baksana.
elli üç direkt olaya intikal etti.
Ha buraya ne oldu ya?
Bizden basayım ya. Ne olursunuz ya.
Bas bas can bas.
üç saattir
Can basabilirsin, izin verdim sana. Niye böyle oldu?
yapma yapma bitirmesin.
Şu anda göremiyorum ben, hemen önümde. Sen hizandan gelirsen alırsın onu. Geldi bana. Önümde aynen hemen kayanın arkasında. Çıktı. Helal.
Awesome.
Gel beni kaldır, bunun lootuna bakma.
Thanks.
Tamam.
Bekle vurayım onu.
Dur. Canı yok. Oha. <laughs>
Alana yetişemiz yok ha.
Yetişiriz yetişiriz. Çok bulmaz bu adam.
Haydi oğlum girelim alana. Bir sağlık çantası basayım.
Bak şu tepeden oynayalım.
Buradan mı?
Ne dersin?
Yok oynayalım. Ben bu oyunu zaten çok bilmiyorum zaten.
Mekanımız burası. Buradan bakacağız etrafa. Ondan sonra hareket edeceğiz. Duydun mu?
Tamam.
Stratejik oynuyoruz bundan sonra. Sen beni dinle. elli üç kuralları. Mümin ÖKSÜZ kurallarını ben bu oyuna entegre edeceğim. Sen rahat ol. Bir adrenalin basayım. Bir vişne suyu içeyim. Şimdi tarafını seç. Ya sağdan oynayacağız ya soldan.
Dümdüz.
Dümdüz mü?
Ya.
Yürü o zaman.
<laughs> Hem sağa bakarız hem sola bakarız.
Tam zaten sekiz iş. Burada kimse var mı? Buraya girme bak. İçeri girme.
İçeri girme mi?
Ha? Niye girdin içeri?
Onlar çıkacak dışarıya, ben değil.
Ne şimdi buradan biri gelirse beni vurursa?
Geliyorum.
Ha?
Geliyorum.
İşlemeyeceğim için keşke eniştemin yanına olsaydım da kurtarsaydım. Vicdanı sızlamayacak mı? Şerefsiz.
Geldim ya. Arkandayım enişte, ne anlatıyorsun ya?
Ha?
Gittim silah aldım geldim.
İyi ettin aferin.
Ne aldım?
Ne aldı?
A M R.
Hay amere ya. Oğlum nerede bu insanlar?
Bir ses yapalım.
Bu insancıklar nerede? Tek mal varlığım acılarım.
Oo millet hep düştü alana, bu ne ya?
Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Haritanın bir ucundan diğer ucuna geliyor, gene kimse yok ya.
Ben dolu şeyde bu tarafta aldım onu.
Ulan onu adam zannettim. Kimseye demeyin. Böyle bir olay yaşanmadı. E buralara da kimse yok Burak.
Ne yediydi oraya çok merak ediyorum.
Bu herhalde oraya takılmış kalmış.
Bence oyundan çıkmış gitmiş.
Oyundan çıkmış. Kayaya kaktırıyordu.
Aynen. <laughs>
Böyle bir şey olur mu ya? Oğlum bu öyle bir oyun muydu? Bu vurmalı kırmalı bir oyun.
Yanlış anlamış millet bunu.
Buraya adam vuracaksın. Kayaya vurmayacaksın. Rahat sus. E he bile nerede?
Bilmiyorum.
Ya bu şekil ama bu şekilde olmaz.
Hayır aç, açmış oyunu.
Son üç kişi. Buraya işte video çık. Bırak onu. Aa, bırakamadım.
Ama A M R ile vuracak. Dedim bir tane A M R'den vurayım da.
Vur.
İçinde kalacak bu. Ya gerisi gerisi.
Oh çekmek senin hakkındı.
Ha?
Oh çekmek senin hakkındı. <laughs> Bu ne de güzel saray.
Oo.
Ya bu değişik bir olay ama olsun. Biraz da ben atayım da nerede?
Ben, ben havaya atıyorum ya.
Ya çok sağlam bir pusucudu ya da bir yere takılmış kalmış, interneti mi gitmiş, A F K mı diyor.
Ya da biz vuramadık onu.
Ama bak.
Bir yere kalmış falan mı? Nereye kalmış?
We're the best.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.